Türk kültüründe kadınların da güçlü bireyler olduğunu ve en az bir erkek kadar savaşçı yetiştirildiğini biliyoruz. Adını koyarken bile demir anlamına gelen Tomris kelimesinin kullanılmasından bu durum hakkında çıkarım yapmak zor olmasa gerek. Tomris Hatun milattan önce altıncı yüzyıl dolaylarında dünyaya gelerek yaşadığı döneme damga vuran bir kadın olmuştu. Türkler için önemli bir hükümdar olan Alper Tunga'nın torunu olarak bilinen Tomris, büyük babasının yanında esamesi okunmadığı için bir kadın olarak var olabilmek adına büyük uğraşlar vermek zorunda kaldı. Tüm bu çabaları sonucunda Sakaların en güçlü hükümdarlarından birisi olacaktı. O dönemlerde Saka Türklerinin en büyük düşmanı Perslerdi. Çünkü Sakalar Perslerin sınır tanımaz hükmüne bir son vererek onları bozguna uğratmıştı. Ama bu durum Tomris'in büyük babası Alper Tunga'nın Pers hükümdarı Kiros tarafından oyuna getirilip öldürülmesine neden oldu. Bu olayda Tomris Hatun'un eşi de öldürülünce Tomris Hatun Sakaların yeni hükümdarı olarak başa çıkmıştı. Bu durumu öğrenen Kiros, bir kadının yönetimindeki toprakları almanın ne kadar kolay olabileceğini düşünerek saldırmak için harekete geçti. Sonrasında savaşmak yerine sevişmek daha mantıklı gelmiş olacak ki biraz da alaycı bir tavırla Tomris Hatun'a kendisiyle evlenmesini teklif etti. Kiros zaten savaşı her halükarda kendisi kazanacağı için Tomris Hatun'un evliliği kabul etmesinin her iki devletin de kazancına olacağını belirterek alaycı bir tavır sergilemişti. Tabii ki Tomris Hatun bu durum karşısında deliye dönerek evlilik teklifini reddetti. Kiros bu duruma sinirlenerek taarruza geçme kararı aldı. Ordusu son derece donanımlıydı. Sakaların kraliçesi Tomris Hatun da hazırda bekliyordu. Her iki ordu da savaş alanının çevresinde mevzilendi. Ancak bu sürede gün çoktan batmıştı. Bu yüzden geceyi orada geçirip sabah savaşı başlatacaklardı. Bu sırada Kiros'un aklına bir hinlik gelmiş ve bunu kusursuz bir şekilde gerçekleştirme niyetindeydi. Savaş bölgesinde bir ziyafet çadırı kurdurtarak içini kadınlarla doldurttu. Bu olayı uzaktan seyreden Tomris'in oğlu olup biteni anlamak için çadıra baskın düzenleyerek Kiros'un askerlerini etkisiz hale getirdi ve kendi askerleriyle ziyafete kuruldu. Herkesin kafası güzel olduktan sonra Kiros'un askerleri çadıra girerek Tomris'in oğlu ve askerlerini öldürdü. Olayı öğrenen Tomris Hatun, "Ey kana susamış Kiros, sen oğlumu mertlikle değil, o içtikçe zıvanadan çıktığın şarapla öldürdün. Ama güneşe yemin ederim ki seni kanla doyuracağım," diyerek intikam yeminini etti.
Tomris Hatun ordu komutasını bizzat kendi eline almaya karar verdi. Kiros'un ordusu daha kalabalık ve eğitilmiş askerlerle doluydu. Yenilmesi oldukça güç gözüküyordu. Tomris'in komutanları bile geri çekilmeyi teklif etmişti. Ancak Tomris Hatun bunu kat'i surette kabul etmedi ve güneşin ilk ışıklarına kadar kapsamlı bir savaş planı üretti. Savaş başlar başlamaz Tomris önce son hız ordusunu ileri sürerek Kiros'un ordusunu üstlerine çekti. Sonrasındaysa Saka ordusuna hızla geri çekilmelerini emrederek Pers ordusunu peşlerinden sürükledi. Ancak Tomris arazinin en uçlarındaki askerlerine aksi yönde hareket etmelerini emretmişti. Böylece Kiros'un ordusunu tuzağa düşürdü. Neye uğradıklarını şaşıran Pers askerleri çaresiz kalarak bozguna uğradı. Turan taktiğini uygulayan Tomris muhteşem bir zafer kazandı. Kiros da savaş sırasında ölmüştü. Yeminini gerçekleştiren Tomris, Kiros'un gövdesinden koparttığı başının kendi kanında yüzmesini seyrederken "Hayatında kan içmeye doymamıştın, şimdi seni kanla doyuruyorum" diyerek intikamını kutladı.